Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugün Sivas Açılım Honda bayindeyiz arkadaşlar. Yeni Honda Civic'in L P G'li ve en baz versiyonu olan Premium donanım paketi gelmiş ve ben de sizler için bugün bu otomobilin incelemesini yapacağım. Bakalım Premium donanım paketli Honda Civic'de neler var. Civic'in biliyorsunuz tıpkı eski kasa Civic'te olduğu gibi L P G'li ve benzinli versiyonları var. Benzinli versiyonları da L P G'li versiyonları da bu yeni modelinde turbo besleme olarak geliyor ve dört silindirli benzinli bir nokta beş litrelik bir motora sahip. Benzinli olanlarında yüz seksen iki beygir güçle gelen motor, L P G'li olan versiyonlarında yüz yirmi dokuz beygir güçle birlikte geliyor. Tork değerleri ise benzinde iki yüz kırk, L P G'li olan versiyonda yüz seksen Newton metre olarak geliyor arkadaşlar. kırk dört kilogram kadar da bu görmüş olduğunuz L P G'li versiyonu daha hafif olarak geliyor. L P G'li almak isterseniz Premium, Elegance ve Executive donanım paketleriyle geliyor. Benzinli alırsanız da Elegance ve Executive donanım paketleriyle satın alabiliyorsunuz. Benzinli olanın sıfır yüz hızlanması sekiz nokta bir saniye, L P G olan bu versiyonun sıfır yüz hızlanması da on buçuk saniye olarak geliyor. İkisi de C V T tip otomatik bir şanzımanla satışa sunuluyor. Şimdi isterseniz aracın etrafını bir gezelim ve en sonunda dolu versiyonuna göre hangi donanım paketleri var, hangi donanım paketleri yok onları konuşalım. Öncelikle yeni Civic'in şöyle bir anahtarı var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu otomobilin en baz versiyonunda da anahtarsız çalıştırma standart olarak geliyor. O yüzden sustalı bir anahtar değil bu. Premium donanım paketi bu otomobilin ön kısmında L E D aydınlatmalar mevcut değil. Sadece gündüz aydınlatmaları var ve burada halojen mercekli farlar var. Altta sis lambaları geliyor ve orta taraftaki panjur tasarımı dolu versiyonlarıyla aynı. Ön tarafta park sensörü mevcut değil arkadaşlar. Yan tarafına geçtiğim zaman on altı inç jantlar geliyor. Bu on altı inç jantlar Elegance donanım paketinde de bu şekilde standart olarak sunuluyor. Aracın aynaları premium donanım pakette de katlanır olarak geliyor. Aracı kapattığınız zaman aynalar bu şekilde katlanabiliyor. Aracın arka tarafına geçtiğimiz zaman form olarak herhangi bir farklılığı yok zaten bu otomobilin. Yine yan tarafta krom çıtamız var. Yukarıda köpek balığı antenimiz mevcut arkadaşlar. Arka tarafta park sensörlerimiz var gördüğünüz gibi ve L E D stop lambalarımız da yine standart olarak bu otomobilde geliyor. Özellikle içi bej olan versiyonunu incelemek istedim sizin için. İçerisi biraz daha ferah ve doğru çıkacaktır diye düşünüyorum. Şöyle kapı hissiyatlarına bakalım. Oldukça tok ve güzel kapı hissiyatları var. Burada kapı yüzleri sert plastik malzemeyle geliyor. Alt tarafta kolumu dayadığım yerler siyah, karşılıkları ise yine açık renk döşemeyle birlikte geliyor. Burada bir çocuk kilidimiz var gördüğünüz gibi. Kapı açma kolları da yine mat kromla kaplanmış. İç tarafta da kapıcı gözlerimiz mevcut. İçerisinde şöyle baktığımda üç tane kafalıklı koltukları görüyorsunuz. Ortada bir kol dayanağı mevcut ve içerisinde iki tane de bardaklık mevcut. İçeride arka taraftan ön tarafa bakış açınız bu şekilde. Tavanda ön ortada bir aydınlatma var ve yine ön tarafta da iki tane aydınlatma var. Bu aydınlatmanın konumu bence birazcık ön tarafta kalmış. Biraz daha geriye alınabilse daha güzel olurdu. Yine tutamaklarımız dört tane askı aparatları mevcut. Ayarlı emniyet kemeri mandalları da mevcut arkadaşlar. Burada diz mesafemiz bu şekilde. Benim boyum bir yetmiş sekiz. Baş mesafesi de şöyle yaklaşık dört beş parmak civarında. Orta tarafta bir şaft tünelimiz var. Eskilerinde çok küçüktü. Bunda biraz daha büyük ve arka tarafta herhangi bir havalandırma menfezi mevcut değil arkadaşlar.
Kapı hisleri yine ön tarafta da gayet güzel. Burada kapı üstü malzemelerimiz yumuşak plastikte geliyor. Yine döşemelerimiz aynı. Ön iki camımız otomatik geliyor bu donanım paketinde. Arkalar basmatik olarak çalışıyor. Önler tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Yine kapı içi gözlerimiz çok büyük değil modelde. Bagaj kapağını da arkadaşlar şuradaki tuş vasıtasıyla veya anahtardan açabiliyorsunuz. Bagaj kapağının üzerindeki tuşla bagajı açma işi sadece en dolu versiyonda var. Elegance ve Premium donanım paketlerde gelmiyor. Aracın bagajı gördüğünüz gibi oldukça geniş. C segmenti standartlarında beş yüz on iki litre olarak geliyor. Alt tarafta gördüğünüz üzere bir L P G tankımız var arkadaşlar. Bu L P G tankı da iki A Mühendislik Sanayi tarafından yapılan bir L P G tankıymış. Gördüğünüz gibi fabrikasyon L P G'miz burada yer alıyor. Bagaj kapağının içerisinden isterseniz koltukları şöyle çekerek yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Bagaj kapağını kapatmak için de burada sadece şöyle basit bir tutamağımız var. Bunu tutup kapatabiliyorsunuz. Civic'in içerisine bindim. Şimdi bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi dijital kadranımız standart olarak geliyor Honda Civic modelinde. Bu dijital kadran dolu versiyonlarında da vardı. Boş versiyonlarında da mevcut arkadaşlar. Aracın üst kısmı şuraları yumuşak plastik malzeme ile kaplanmış. Burada herhangi bir malzeme kalitesi düşüşü mevcut değil. Yine şuradaki havalandırma menfezleri dolu versiyonlarıyla aynı. Alt tarafta L P G mod tuşunuz yer alıyor gördüğünüz gibi. Direksiyon deri kaplı değil. En sevmediğim tarafı bu oldu bu otomobilin. Çünkü çok yakışıklı ve güzel bir direksiyonu var. Deri kaplı olsaydı çok güzel olacaktı. Far sensörü mevcut fakat yağmur sensörü mevcut değil. Aynı zamanda hız sabitleyici özelliğimiz de bu otomobilde mevcut arkadaşlar. Orta tarafa geldiğim zaman ortada yedi inçlik bir ekran beni karşılıyor. Dolu versiyonunda, Elegance değil Executive versiyonunda on nokta iki inçlik bir ekran geliyordu. Bu ekran dokunmatik olarak yönlendirilebiliyor. Dokunmatiğinde herhangi bir problem yok. Gayet de güzel çalışıyor. Bu ekranda Android Auto, Apple CarPlay özelliği var. Fakat Premium ve Elegance donanım paketinde bunlar kablolu olarak geliyor. Eğer Executive alırsanız onda kablosuz olarak geliyor. Alt tarafta dijital klimamız yine mevcut ama burada tek taraflı bir dijital klimamız var. Onun altında tek U S B çıkışımız var. Dolu versiyonlarında çift U S B çıkışıyla birlikte geliyor. Bu orta tarafımızda altı bir pedle kaplanmış güzel bir alan arkadaşlar. Şöyle pedi de size göstereyim ucundan kaldırarak. Yine burada C V T şanzımanın kolunu görüyorsunuz. P R, N, D, S ve L modları yer alıyor. Bu orta taraftaki kaplamalar yine dolularındaki gibi var ama kapı üstündeki kısımları dolu paketlerinde geliyordu. Eco modunuz, şurada elektrikli park freniniz ve brake hold özelliğiniz mevcut bu otomobilde. Bu otomobilde sport modu yok. Elegance ve Executive'lerde bir de sport modu geliyor. Bunda sadece Eco ve normal modu var. Orta tarafta şöyle bir kol dayanağımız var. Bu ileri geri gitmiyor. Açtığım zaman içerisi bayağı bir derin ve güzel bir kol dayanağı bu. Sağ tarafına geçtiğim zaman sağ, sağ tarafta şöyle klasik bir torpido gözümüz yer alıyor. Yukarıda burada ışıklı makyaj aynalarımız yer alıyor. Otomatik kararabilen iç dikiz aynası mevcut değil. Aydınlatmalarımız buradan L E D olarak yanıyor ve S O S tuşumuz da burada yer alıyor. Aracı size anlatırken tabii donanım farklarından birazcık bahsetmiş oldum ister istemez. Şimdi aracın diğer donanım detaylarına geçelim. Onlardan birazcık bahsedelim. Neler var neler yok dolusuyla boşu arasında ve benzinliyle L P G'nin motor kaputlarını kaldıralım, bir onlara bakalım. Yeni Civic'te tüm güvenlik ekipmanları, pasif güvenlik ekipmanları tabii bunlar standart olarak geliyor. Airbag sayılarımız, A B S'miz, E S P'miz, E B D'miz tamamı dolu versiyonlarıyla aynı olarak geliyor. Peki Güvenlik özellikleri olarak neler gelmiyor onlardan bahsedeyim arkadaşlar. Şerit takip, çarpışma önleme, adaptif hız sabitleyici gibi donanımlar bu donanım paketinde sunulmuyor. Hoparlör sayısı Elegance ve Executive'de altı iki sekiz iken bu otomobilde dört olarak geliyor. İç mekanda yine direksiyonun arkasındaki vites değiştirme kulakçıkları yani pedal shift'ler gelmiyor. Tabi bu otomobilde yine sizin de şu an gördüğünüz gibi sunroofumuz yok arkadaşlar. Bir de park sensörümüz sadece arka tarafta var. Karartılmış arka camlarla krom kapı kolları da yine bu donanım paketinde gelmiyor. Temel olarak anlattığım farkları bunlar. Esasında baktığımız zaman çok dolu değil, çok boş da değil. Orta karar bir otomobil. Hani bu otomobili kullanırken tek beni mutsuz edecek tarafı özellikle deri direksiyonun olmaması olurdu. O halledilebilir bir şey. Ama onun dışında genel olarak donanımları güzel olan bir boş paket olmuş. Honda Civic'in eski modelinde de ben böyle bir şey istiyordum. Hani bir boş paket gerçekten bu arabaya çok sattırır diye düşünüyordum. Şimdi kaputları kaldıralım. L P G ile benzin arasındaki farklara bakalım. Evet, bu görmüş olduğunuz premium donanım paketli L P G'li Honda Civic'in motorunun iç görüntüsü arkadaşlar. Burada görüyorsunuz L P G tertibatımızın tamamı yer alıyor. Diğer tertibatları da arka tarafa doğru gömülmüş. Yukarıda sadece gördüğünüz gibi enjektörler belli oluyor. Şimdi benzinliğe geçelim, bir de ona bakalım. Benzinli tarafında da yine burada gördüğünüz L P G tesisatları yok ama motor tamamıyla aynı yerleşimle gözüküyor arkadaşlar. Aküsü yine burada, turbosu, egzozu tamamı aynı yerde gözüküyor. Honda Civic'in en boş versiyonunun iç ve dış detayları böyleydi. Sivas Açılım Oto'ya tekrar teşekkür ederek sizlere veda ediyorum. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.